Nihayetsiz kerem, nihayetsiz ikram ister. Nerede olacak bu? Cennette olacak. İkram eder. Bizim de en büyük özelliğimiz ne biliyor musun? Ehli imanın dünyayı cennet hayatı gibi görmemiz. Halbuki şu dar dünya bir meydanı imtihandır. Darul hizmettir. Mükafat ve ücret alma yeri değildir. Demek ki bu dünya neymiş abi? Bir imtihan yeridir. Dünya hayatı diyor bir üzüm tanesi yedirir, 10 tokat vurur. Ya böyle abi dünya ya. Peygamberimiz öyle olsaydı Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına bir baksana ya. Ne çile, ne sıkıntı, ne zahmet. Sıkıntıya düştün mü abi peygamberimizi düşünmek lazım. Başımıza bir bela mı geldi? Bir musibet. Hemen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı düşüneceksin. En büyük sıkıntıları diyor, en ziyade musibete, hastalıklara giriftar olanlar başta peygamberlerdir. Sonra diyor büyük salih evliya ve ulemalardır. Görelim abi, bir eli yağda, bir eli balda var mı öyle bir evliya? Bana gösterin abi. Hocam var mı bir eli yağda bir balda böyle oturmuş kral koltuğunda? Bu İmam-ı Gazali böyle miydi abi? İmam-ı Rabbani, Abdülkadir Geylani, Bediüzzaman Hazretleri'nin bir eli yağda bir eli balda mıydı abi? Değil. Demek ki bu kanun. Ya benim bir elim yağda olsun, bir elim bağda olsun, hiç hastalık çekmeyeyim, baş ağrım olmasın, her şeyim konforlu olsun ama evliya olayım. Var mı böyle bir şey? Ya. Zahmetsiz rahmet olmaz. Onun için baktığımız zaman büyük zatlara, peygamberlerin hayatına mutlaka hep Zekeriya Aleyhisselam ya. Zekeriya Aleyhisselam'ı diyoruz. Ağacın içinde kesmişler ya. Fesubhanallah. Yahudiler abi. Zekeriya Aleyhisselam var ya abi. Ben bunu bir abiden dinledim. Keserken ya böyle Allah böyle yapınca Cenab-ı Hak demiş ki eğer bir daha dersen peygamberliği alırım elinden. Ondan sonra Allah demiş. Takır takır. Öyle mi abi? Doğru değil mi? Zekeriya Aleyhisselam'ı kesmişler böyle yani. Peki onlar ne bir imtihanlardan geçmiş abi. Bizimkisi vızırtı be abi. Onun için ne diyoruz? Ya Rabbi bizi son nefeste imanı kamil, hüsnü hatime nasip eyle. En ziyade musibete giriftar olanlar başta enbiyalar, sonra salihler ve alimler. Bir eli yağda, bir eli balda olanlar evliya olmaz. Kurbiyeti kazanması da çok zordur. Allah'a yakınması. Çünkü niye? Çünkü nefsin istediği, bir eli yağda olmaz. O iş olmaz abi. Evet, demek ki halbuki bu fani dünyada ve kısa ömürde denizden bir damla gibi bir milyondan cüz'i ancak yerleşir. Allah'ın Rahim isminin ufacık bir cilvesi yerleşiyor. Demek o kereme layık, o rahmete şayeste bir dar saadet olacaktır. Olacak abi. Bakıyorum abi. Hepimizin değil mi? Sıkıntılarımız var.
Başımızda olaylar cereyan ediyor. İsteklerimiz var. Hepimizin aleminde hususi sırlarımız var Allah'la aramızda. Peki bunlar bu dünyada yerine geliyor mu? Gelmiyor. Peki nerede gelmesi lazım? Herkes kendi aleminde diyor üstad dinlese ebed, ebed sesi işitecek. Böyle dinle, şarıl şarıl sular olsun, kasırlar olsun, saraylar olsun, değil mi? İnsanın aleminde vermek istemeseydi isteme duygusunu vermezdi. Halbuki bu dünyada böyle bir şey olabilir mi? Kolay kolay. Böyle kasırların, sarayların, efendim ne diyorlar ona? Akan sular var ya, çağlayan böyle sular, yemyeşil böyle ırmaklar, efendim ormanlar, denizler harika bir şekilde böyle bir hayatı bir insan bu dünyada sağlayabilir mi? Sağlayamaz. Ama içimizde var böyle bir duygu. Nerede olacak bu? Dünyada olmadığına göre Allah da bize bu duyguyu vermiş. İsteme duygusunu. Nerede bunu bize verecek? İşte diyor ki Kur'an, Cenab-ı Hak ne diyor? Size diyor efendim şarıl şarıl akan sular, cennetler sizi bekliyor diyor. Değil mi abi? Darus Saadet, ebedi bir diyar. Darus Selam'da diyor sizi ebediye ihya edeceğim. Eğer bu dünyada sabrederseniz inşallah Allah size orada ebedi bir diyarda ebedi ihsanatta bulunacaktır diyor. Zaten dünya fani. Ölümler ani. Öyleyse ölmekten korkmayacaksın. Ya Rabbi imansız ölmekten bizi muhafaza etsin. Amin. Bak bu çok ölümden korkmak yok. Ya Rabbi imansız ölmekten bizi muhafaza et. Ne bağırırsın küçük bir beladan, başında büyük bir bela varken. Ya virüs. Virüs olayı değil mi? Virüs nedir ya? Ufacık bir şey. Değil mi? Ufacık bir şey ama bütün dünyaya Allah'ın izniyle meydan okuyor. Ondan korkma. Ya Rabbi bizi ölüm anındayken, ölüm sekeratındayken diyor üstad, şeytan diyor senin iman, Kastamonu lahikası, senin imanını almak için diyor gelir. Akla diyor şüpheler atar. Başlar böyle şeytanla münazaraya başlarsın diyor. Sekerat halindeyken. Eğer Risale-i Nur'dan aldığın, Kur'an'dan aldığın dersle diyor, orada başlarsın münazarata. Güçlü bir imanla diyor, biiznillah son nefesini imanla verirsin yani. Ya niye? Buradan aldığın dersle soru soruyor, tak cevabını veriyor. Soru soruyor, tak cevabını veriyor. Şeytan sana soru soruyor, tak! Haşir Risalesinden, 32. sözden, değil mi? 30. sözden, 30. lemadan ver. Okuyorsun külliyatı. Ya ne oluyor bu sefer? Alemine girdiği için şeytanın eli diyor kalbe yetişmiyor. Böyle bir efendim ehli imanın diyor imanı muhafaza edip son nefeste imanla gidiyor.
Onun için hep bütün duamız son nefeste Ya Rabbi bize iman selameti ver. Ya nerede ne zaman kontağı kapatacağımız belli değil. Doğru. Her an her şey olabilir. Evet. Demek ki dar saadet olacaktır. Yoksa gündüzü ışığıyla dolduran güneşin vücudunu inkar etmek gibi bu görünen rahmetin vücudunu inkar etmek lazım gelir. Çünkü bir daha dönmemek üzere zeval ise şefkati musibete, muhabbeti hırkata ve nimeti nikmete ve aklı meşhum bir alete ve lezzeti eleme kalbettirmekle hakikati rahmetin intifası lazım gelir. Hem o celal ve izzete uygun bir dar mücazat olacaktır. O celal ve izzete layık